Arkadaşlar, bugün sizlere Android'lerde, Android telefonlarda, bu J7 Prime'da daha çok iyi olacak bu size gösterdiğim şeyler. Ama bütün Android telefonlarda işe yarar arkadaşlar. Şimdi PUBG Mobile, ben gördüğünüz gibi J7 Prime 16 GB'lık bir telefon. Hatta size şöyle telefonda olan yeri de göstereyim. Telefonda bu kadar yer var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ama sıfır kasma arkadaşlar. Hiç kasma yok. Gördüğünüz gibi PUBG oynuyorum. Bu da şu iki uygulama sayesinde. Hiç şifre falan vermeyeceğim ve videoyu uzatmayacağım arkadaşlar diğerleri gibi. Direkt size gösteriyorum burada. Game Tuner ve GFX Tool, bu iki uygulamayı indireceksiniz. Game Tuner'i Google'a yazarsanız, Game Tuner APK yazarsanız, yani bunun APK sürümünü indirirseniz zaten çok kısa bir sürede iniyor ve hiç virüs falan hiçbir şekilde hiçbir sıkıntısı yok. Bunu Google'dan indirirseniz daha iyi olur çünkü telefonunuz Play Store'dan indirdiğinizde kaldırmayabilir ve gözükmeyebilir. Oradan inmeyebilir, yani uygulama indirseniz de açılmayabilir. Onu indirdikten sonra size ayarları göstereceğim arkadaşlar. Şimdi Game Tuner'e girdik. Burada PUBG var zaten. Ayarlarına girdik. Çözünürlük oranı %75. Kare sınırı 60 FPS. Donanım performansına artı 4 yapacaksınız arkadaşlar. Bunu donanım performansını artı 4 yapmazsanız çok çok kasar. Bu pil tüketimini artırır ve ısıyı etkiler diyor ama emin olun hiçbir şey olmuyor. Ben yani normal bir şekilde gidiyor. Buradan bunu kaydete bastıktan sonra uygulaya basacaksınız ve buradan oyuna girmeyeceksiniz. Oradan çıktıktan sonra GFX Tool'a girip buradaki ayarları da göstereyim. Biz global oynuyoruz arkadaşlar. Globali seçtikten sonra bu default olacak en baştaki şey. Bu smooth olacak. FPS 60 FPS. Bu 4x olacak. Burası klasik. Burası low. Gerisi zaten genelde full kapalı olacak. Burası çok önemli. Default 32 bit 64 bit. 4 GB üstü bunu 64 bit yapabilir ama 4 GB altı, 4 GB RAM altı telefonu olanlar 32 bit yaparsa kasma daha iyi olur. Burası gördüğünüz gibi böyle. Bunları da böyle ayarladıktan sonra Save Control yazıyor. Bunu enable yapmazsanız her seferinde bunu ayarlamak zorunda kalırsınız. Enable yapın. Sonra Accept'e basın. Run Game'e bastıktan sonra oyununuz ister 60 FPS, ister 30, ister 45 ama size şöyle söyleyeyim. Oyunda telefonunuz 2-3 GB RAM'i varsa, daha doğrusu 3 GB RAM'i varsa 45 FPS alın ama 2 GB RAM falansa 30 FPS alırsanız gayet akıcı bir şekilde oynarsınız. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. İyi seyirler. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın.